Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Arkadaşlar bugünkü videomda kısır yapacağım. Şimdi ilk önce ocağıma tenceremin içine suyu koydum. Şimdi malzemelerimi burada doğrayacağım. Bekleyin.
Arkadaşlar anneannem de geldi buraya.
Evet arkadaşlar, ben şimdi doğrama kasemi aldım. Şimdi de malzemelerimi burada ve bunun içine doğrayacağım. Evet arkadaşlar, ben şimdi ilk önce marullarıma başlıyorum. Marullarımı aldım. Mutfağın kapısını açıyorum ve bir dakika. Kameramı ayarladım. Bu şekilde doğramaya da devam ediyorum.
Allah. Allah. Allah.
Arkadaşlar marullarımı şimdi de soğanlarımı doğruyorum.
Abla. Ondan sonra ne oldu biliyor musun?
Evet.
Ha?
Evet, ne oldu?
Hani iftar günleri var ya.
Hemen doğrayıp geliyorum.
Nasıl giderim?
Arkadaşlar ben şimdi ince bulgurumu sıcak suyun içine koydum. Malzemelerimi de doğradım. Şimdi salça kavuruyorum. Arkadaşlar şimdi de elimde yaptım.
Biliyorum. Kafamızı
Şimdi yağımı kattım tavaya. Şimdi içerisine salçamı koyuyorum.
biliyor. Biliyor.
Şimdi birazcık suyla salçamı eziyorum.
Biliyor.
Tamamdır. Tavamın içine attım. Şimdi de yağla, kızgın yağla çeviriyorum.
Dokunamıyorlar. Babanızı yiyorlar biliyorum. Babanızı yiyorlar biliyorum. Aileyi seviyorlar biliyorum.
Videonun sonunda kısırın son halini görmüş olacaksınız.
Ha?
Arkadaşlar şimdi karışımın içine bulgurumu atıyorum.
Allah.
Tuzunu at.
Allah. Allah.
Bundan sonra tuz atacağım ve üzerine salçayı atacağım.
Allah. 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 Biliyorum.
Belki şimdi tuzunu atıyorum.
Biliyorum. Kafamızı yiyorlar. Biliyorum. Aileyi seviyorlar biliyorum.
Şimdi içerisine salça atacağız.
Onu sıkacağım.
Aileyi seviyorlar biliyorum.
Salça geliyor.
Bazı yerlere dokunamıyor.
Limonu sık.
Biliyorum.
Şimdi de arasına limon gelecek.
Kafamızı yiyorlar. Dokunamıyor.
Limon geliyor.
Biliyorlar.
Evet.
Biliyorum. Biliyorum.
Hepsini dök, hepsini.
Ha, dur, acı değil biliyor musun? Az bir şey.
Bak bu kadar.
Ha, artık olur. Yeter şimdi.
Çekil hele.
Aferin.
Dur. Gel çekil. Biber geldi.
İyi oldu.
Az önceki söylemden dolayı özür dilerim.
Su istiyorum. Su.
Karıştırıyoruz.
Şimdi sen de gel buraya.
Al. Al.
Koyalım bunları.
Salça da bir yana yıkanacak.
Salça gelecek hadi bana.
He?
Salça.
Salça biber salçası değil mi?
Evet. Arkadaşlar kısırı göstermeden önce bir şey söyleyeceğim. Tarifini söyleyeceğim. İçerisinde ince bulgur, köftelik bulgur, marul, salatalık, turşu biber, turşu biber diyorum ya, turşu salatalık, soğan, bunlar giriyor.
Dur bir şey. Dur. Bir dursana. Bir dur.
Pul biber, daha sonra tuz, salça yağlı kavrulmuş.
Bir çeksene bir.
Salça, biber salçası giriyor.
Çeksene bir.
Daha da sizin şeyiniz, damak zevkinize farklı.
Çeksene. Bir çeksene. Çekil.
Arkadaşım, kardeşim size biraz bir şey söyleyecekmiş. Buyur.
Ben şimdi çok güzel bir şarkı söyleyeceğim sizlere.
Şarkı söyleyecekmiş size.
Kafamızı yapıyorlar biliyorum. Aynayı seviyorlar biliyorum. Vardım yapıyorlar, dokunamıyorlar. Mutluluğu seviyorlar biliyorum.
Tamam artık yeter.
Kafamızı yapıyorlar biliyorum. Aynayı seviyorlar biliyorum.
Şimdi kısır geliyor. Arkadaşlar kısırın son hali. Şimdi tadıyorum. Bakalım yapabilmiş miyim? Arkadaşlar gerçekten çok güzel olmuş. Acısı, tuzu, yeri, limonu her şey yerinde. Arkadaşlar YouTube kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, videoma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Ben çok ekşi.